Onu da yap, uygula da abi.
Tamam. Çıkayım mı buradan?
Bir daha bir uyumluluk, tamam bu kadar. Uyumluluk sorunu yöneticisini çalıştırmıyorsun. Eğer bir şey olursa açılmazsa çalıştırıyorsun.
Tamam. Çıkayım mı buradan? Açayım mı oyunu?
Şimdi tamam da.
Tamam dedim, evet.
Abi bilgisayarı yenile.
Nasıl yani ya?
Bir saatlik yenile yap bir üç dört kere.
Bu ne, besmele mi çekiyor? <laughs> Tamam, evet. Üç kere yeniledim.
Şimdi E E'si aç abi.
E A'yi mi açıyorum ilk başta?
Aynen.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim de aç abi. Abi kalbin doğru olursa açılır.
Ya ben bunu böyle hayal etmedim amına koyayım ya. Ben bunu böyle ben bunu böyle hayal... Tamam tamam ben seni dinliyorum bro. Evet, açtım E A'yi.
Direkt oyunu açma. Bir iki saniye bekle.
Tamam.
Bilgisayar bir şey olsun. Çözsün kafasında.
Tamam. Tamam, çözdük şu an galiba. Bir iki saniye durdum.
Bekle reis.